Evet arkadaşlar, C++ derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda ise operatörleri göreceğiz. Bir programlama dilinin olmazsa olmazı olan şey operatörlerdir. Neden? Çünkü operatörler bize matematiksel olarak veya herhangi bir işlem yapmamızı, artırmamızı, azaltmamızı, toplamamızı, çıkartmamızı veya bir şeyi bir şeyle kıyaslamamızı sağlar. Bunu kod üzerinde görürsek daha iyi olur. Şurada yazdıklarımı okursunuz umarım. Burada herhangi bir şunu mesela silip yeniden yazalım isterseniz daha iyi anlamamız için. Şöyle hangi kütüphaneyi çağırıyorduk biz? Include iostream, yani şey kodu, cmd kodu yazmamızı sağlıyor bu. Namespace std çağırarak da bunu belirtecini oluşturuyoruz. Bundan sonra ise int main diyerek ana fonksiyonumuzu oluşturuyoruz. Main demek ana demek zaten biliyorsunuz. Return 0 diyerek de bu fonksiyonun yalnızca kendisini çağırmasını istiyoruz. Şimdi iki tane sayı oluşturacağız. Bunlar da int türünde olacak. Bunların değişkenini oluşturacağız daha doğrusu. Sayı eşittir 12. Bundan sonra bunu herhangi bir şekilde oluşturabilirsiniz. Sayı 2. Siz sayı 2 yerine Mahmut, Şemsin, Nejat bile koyabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Ama tabi okunabilirlik yüzünden daha iyi yazsanız sizin için iyi olur. Şimdi ekrana yazdıracağımızda arkadaşlar bu iki sayıyı, tamam mı? Toplayıp veya çıkartabiliriz şu şekilde. Şöyle yaptık değil mi? Bundan sonra derlememizi alalım. Ondan sonra bunu çalıştıralım. Gördüğünüz üzere ne oldu? Burada bir sayıyı 12'yi verdik. 35'i verdik. Bundan sonra ne oldu? Toplamını yazdırdı bize 47. Peki çıkartmasını yapsaydık ne olurdu? Şu eksi yerine artı yerine eksi yazsaydık ne olurdu? Tekrar derleyelim. Ne oldu? Eksi 23 yazdı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu veya şu şekilde ne olurdu mesela? Şunu artı artı deseydik, tamam mı? Bunu bir artırıp ardından da karşılaştırmasını yap deseydik ne olurdu mesela? Eksi 23 yazdı, gördünüz mü? Aradaki fark bu yani. Şimdi mesela <clears throat> burada şunu eksinin yerine tamamen başka şeyler de koyabilirsiniz. Ancak şurada tekrar tekrar değişken oluşturalım ki daha güzel gözüksün. Mesela sayı değil de mesela herhangi bir sayı da olabilir burası. Modunu alalım bu sayının mesela. Şu şekilde. 12 ile modunu alalım. Şimdi bunu çalıştıralım.
Derledikten sonra gördünüz mü? Eksi 235 verdi. Şimdi şuraya farklı farklı sayılar yapabiliriz. Mesela ne yapalım? Int x diyelim. X eşittir 23. Int 254 diyelim. Ondan sonra tabi şunun değişken değerini vermemiz gerekiyor. Şu şekilde. Bundan sonra şu aşağıda arkadaşlar cout diye printf'te kullanabiliriz sanırım. Printf'i hiç kullanmadım ama bakalım. Şimdi ne yapabiliriz mesela? X'i y'ye, x'i y'ye eşit mi değil mi diye karşılaştırabiliriz. Tamam mı? Şuraya bir tane bool türünde değişken tanımlayalım. Bool eşittir bool sonuç anlamında. X ve x bir dakika, x artı eşittir y artı eşittir y, şu şekilde. Bunu aşağıya alalım çünkü kodlar genellikle yukarıdan aşağıya doğru derlenir arkadaşlar. Bunu da ekrana yazdıralım. Neymiş? Sonuçmuş. Şu şekilde. Evet, hadi bakalım ne olacak? Hata verdi. Çünkü printf komutu olarak kullanamıyoruz sanırım. Cout'la devam edelim biz. Şöyle sonuç dedik. Şöyle derleyelim tekrar. Ne oldu? Evet, şurada bir hatamız var sanırım. Doğru, şunu yanlış yazmışız arkadaşlar. Şu şekilde küçük hatalar yaptığınızda başınızı uğraştırır yani. Gene matematiksel bir işlem yaptı bize gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şimdi anlayacağınız üzere yani matematiksel ifadeler veya işlemler yapacağımızda bunları kullanacağız arkadaşlar. Bu operatörler bunları siz kendiniz de deneme yapabilirsiniz. Herhangi değişken oluşturup bunların arasında bu operatörleri kullanarak bir karşılaştırma veya artırma, azaltma yapabilirsiniz yani. Bu derslik bu kadardı. Bir sonraki derste de ekrana kullanıcıdan veri almayı ve ekrana onu yazdırmayı göreceğiz.